Selam oyun severler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, yine SnowRunner'la karşınızdayım. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz marş basmıyor. Sorun yaşıyoruz ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, güzel bir iş aldım. DAĞ BORU HATTI İNŞASI diyor. Gidelim hemen onu bir halledelim. Şimdi yavaş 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 yavaş. Sakin. Sakin ol şampiyon. Ama işte bunu yapacağını biliyorum. Neyse. Olur öyle şeyler. Şimdi gideceğiz. Bir adet ufak boru, bir adet orta boru alacağız. Oradan yerimiz kalırsa başka bir şey yükleneceğiz. Artık bilmiyorum. Hayır. Abi ben anlamıyorum ki bu işi. Yani evet. Buz lastiği takmışım ama. Yani buz lastiği ne ya? Öyle bir şey var mı ki? İlk defa duydum. Onu da kendimden duydum yani. <laughs> Neyse. Kar lastiği taktım. Normalde kaymaması gerekiyor. Ne yaşıyorum ben ya valla. Galiba buradan dönüyorduk. Yamışmıyorsam. Evet, evet buradan dönüyorduk. Şincik hocam. Dağ Nehri'ne gideceğiz. Dağ Nehri'nde de var zaten 3-5 parça bir şey. Yavaş. Yavaş çocuğum. Yavaş. Bu orta boru ve ufak boruyu alayım. Dur artık. Hani. Evet. Dümdük. Devam ediyoruz. Gerekirse diğerlerini de o taraftan hallederiz. Servis yedek parçası var mı onu hatırlamıyorum ama metal kiriş olması lazım. Yani bastım mı gidiyor. Ben de seviyorum böyle şeyleri. <clears throat> Daha çok basasım geliyor. Bu sefer kaza yapıyoruz.
Evet. Şincik geldik sayılır. Bakayım gelmiş miyiz? Evet. Gelmişiz. Hemen sol tarafta böyle alt yol var. O alt yolu kullanarak Dağ Nehri'nin, Dağ Nehri miydi? Evet. Onun girişine ulaşacağız. Evet. Ah. Ah. Yani. O yol neredeydi lan o yol? Ha burada. Ha burası. İnşallah bununla geçebilirim. Geçemezsem sıkıntı. Dur çocuğum. Yavaş. Bir eklenti sayesinde sırtına 5 adet parça alabiliyoruz. Hatta onu da şöyle bir göstereyim. Ne biçim bir yermiş ya bura. İşte bir adet daha parça alabiliyoruz ama yani alsak alsak bir tane servis yedek parçası alırız, o kadar. O da geride kaldı. Hiç dönmeye gerek yok. Buradan dağ şeysine bir şey yapalım. Ama bir şey diyeyim mi? Ben bir araç daha çıkarayım. Bir araç daha çıkarayım. En iyisi. Yavaş yatma sakın ha. Oğlum bilerek çıktım oraya da. Hani açıyı düzeltebilmek için birazcık. Buradan tek manevrayla dönmez çünkü. Yapma. Saçmalama Ayten. Helal be aslanım benim. Kim tutar seni? Evet, dediğim gibi bir araç daha çıkarayım. Şu servis yedek parçasından emin değilim. Hani bir daha bir daha böyle git gel yapmayalım. Bir saniye. Bir bakmak istiyorum. Evet, şu yola atlamam gerekiyor ki. Evet, mantıklı. Yalnız ben şimdi buraya nasıl atlayabilirim? Yani şöyle bir şey deneyeceğim inşallah. Tamam, korktuğum olmadı.
Aracın hakimiyeti güzel. Ondan dolayı zaten. Allah. Yavaş. Yavaş oğlum. Birazcık da şu yollar eğimli olmasa hani. Yatıracağım diye korkuyorum çünkü. Sakat. Evet, birazcık diken üstünde gideceğiz. Şöyle genişten almam gerekiyormuş burayı. Evet. <clears throat> Geçtik. Hadi aslanım, yaparsın sen. Hadi. Hadi koçum. Bir dakika. Emin olmak için son bir kez bir bakacağım. Ya abi çeksene şunu şuradan. Dağ nehri miydi? Dağ nehri, evet, bu tarafa geleceğiz. Dediğim gibi hemen bunu oraya bırakıp bir araç daha çekeyim. Servis yedek parçalarımızı alalım. Sonra da buradan dönmez yalnız bu. Evet, neden acaba? Çok dar aldım çünkü. Böyle genişten aldığımız zaman gene döndüremedik. <laughs> Evet. Arada böyle hesap hataları falan olur hocam. Çok da şey yapmamak lazım. Allah başka dert vermesin. Gerisi hallolur. Evet. Hemen şeyimize şey yapalım tekrar. Şimdi ne alsak ki acaba? Bak bu olabilir abi. Kolomb. Bu normal şartlarda oyunda bulunan bir araç ve bir tık modlanmış hali. Mesela arkaya şu takılamıyor. Bu çekici normalde. Baksanıza ama çok çekici değil mi? Geçerli. Evet, bu iğrenç şakayı da yaptıktan sonra videomuz devam ediyor. Şimdi gidelim şu servis yedek parçalarını bir alalım. <clears throat> Anan avradını. Bir saniye. Bir bakmak istiyorum yine. Yine de. Lan o değildi, dur. Üzerinde ne vardı? Tamam. Ya ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kontrol edelim çünkü bunlar çok sıkıntı yaratıyor. En ufak bir şeyde kayıyor araçlar falan. Uğraşıyoruz yani. Evet. Kornamız da şekil. Ne oldu lan? Neye bastık öyle? Hemen burası mı yoksa? Ha, burasıysa hemen alıp çıkarız. Öyle rastgele geldim bu arada. Sarı işareti görünce geldim. Servis yedek parçaları. Evet. <clears throat> Of, yapma ya. Ya peki benim bir çılgınlık yapmam yok mu? Olmaz mı? Bak şimdi ne yapacağım. Tek seferde. Hepsini. Göreceksiniz. Birazcık tren yapacağız ama <laughs> olsun. Güzel olacak. Bak şimdi hocam. Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl lan? Abi bunu takabiliyor olmam lazım benim ona ya. Ayıp vallahi senin yaptığın ayıp. Neyse. Tren yapamadık.
Burada çıkış vardır inşallah. Varmış. Düt. Hadi gidelim. Evet. Ne yaşıyorum ben şu an? Hiçbir fikrim yok ama hallettik. Hocam hallettik. Hiç sıkıntı yok. Bu yolu devam edeceğiz. Zaten şeye çıkıyor. Arkamızdaki kasa fazlasıyla dışarı çıktığı için o römorku almadı maalesef. Bak şöyle rahatlıkla görebiliyorsunuz abi diye düşünüyorum. Yani. Neyse. Allah başka dert vermesin. Amanın. Oğlum. Evet, sapıttı şu an. Biraz da gece vakti olduğu için böyle. Görmüyorum çünkü. Neyse ben içeri geçeyim. Yani içeriden de pek iyi kullanabildiğim söylenemez ama bu benden kaynaklı bu arada. Hani eklentilerden falan değil arkadaşlar. Bir tık modlama yaptık ya, onunla bilgisi yok. Ben ayarı tutturamıyorum nedense şu anda. Ama hiç sorun değil. Hallederiz. Bak buradan alacaktık işte. Yolumuzun üstüydü. İki tane metal kiriş. Ondan sonra Allah ne verdiyse. Tren yapıp gidecektik buradan. Aga be. Hayaller hayatlar. Yapma şunu bak. Her seferinde aynı hata. Hani çok sonradan fark ediyorum burayı. Gelip giriyorum oraya. Evet. <clears throat> Şimdicik maşallah. Maşallah hocam. 34 derece nedir ya? Seri köz getir. Öyle ölmem. Bak işte. Bak işte. Yani ne yaptım orada yani? Fren yaptım, yavaşladım. Nasıl oldu da hasar aldım?
Neyse. Morallerim bir ufak sinirlenmiş olsa da sorun yok. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Çalıştır hocam. Evet. Haydi gidelim. Şimdi karaya bir kez uzun basıyoruz. Olmadı bir daha. Heh. Uzun basıp sonra ardından hızlıca bir daha kara yapıyoruz. İki kez basıyoruz yani. Biri uzun, biri kısa. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Öyle yapınca ikisini aynı anda taşıyor. <clears throat> Şimdi bunları indireceğimiz yer nere? Bir bakalım. Yol çizmemiz gerekiyorsa çizelim. Boru hattı. Hepsi mi buraya? Hepsi oraya. Maşallah. Tamam, şu alt yolu kullanarak gideceğiz abi. Ben bir ufak şöyle çizeyim. Bu arada servis merkezi de varmış. Hani almasam da oluyormuş. Ama hiç problem değil. Dur artık. Oğlum. Ha şeyler. <laughs> Neyse. Orada bir şeyler oldu ama. Evet. Şimdi aracı bir çalıştıralım. Arkadakini. Hatta bir ufak çekeyim ben onu kendime doğru. Şöyle yakın gelsin bana. Bak işte. Neyse ya. 4 çekeri açamadım. Ona ayar oldum da. Neyse sorun yok. <clears throat> Şimdi iki farklı yer gösteriyormuş bu arada. Bakarız şimdi, çözeriz. Hemen hızlıca şunu bir götürelim.
Aslında arkamdaki kamyonu bırakabilirim ama bu sefer tekrar böyle git gel falan yapacağız. Biraz da ondan bırakmak istemedim doğrusu. Böyle gideriz diye düşünüyorum ya. Hallederiz. Bu arada o yolun açıldığı çok iyi oldu. Dün mesela videoda mıydım değil miydim hatırlamıyorum şu an arkadaşlar. Bir görev yapmam gerekiyordu ve o yolu kullanmam gerekiyordu. Yani geldim bir baktım yol pert. Ondan sonra geçecek yer aradım 2 saat. Umarım orası açılıyordur yani bu görevle birlikte. Açılıyorsa çok memnun olurum. Bırak bunu burada. Tamam. Direkt şuraya alabilirsem bunu. Çünkü tekrar kullanacağım. Şimdilik yolumuzdan bir çekilsin. Hemen araç değiştir diyelim. Lan arkadaş. Yani çok da uzakta değil be. Ne kadar sinir bir şeysin sen. Wow. Abi ben çevirmedim ki o direksiyonu o tarafa doğru. Neyse. Şimdi geçiş yapabilecek mi? Allah razı olsun. Üf, FPS'im yerle bir oldu. Arada bir yapıyor. Neden yapıyor bilmiyorum ama arada bir yapıyor arkadaşlar. Umarım burada vardır metal. Varsa çok iyi olacak. Yavaş. Evet. Var.
Bu arada bundan sonra sabah akşam şeklinde gelecek videolar. Bilginiz olsun. Bu muhtemelen yarın sabah yayınlanacak. Bundan sonra sabah 8 akşam 5 çalışacağız hocam. Yani sabah 8'de ayrı video, akşam 5'te ayrı video. Tabii ki gene SnowRunner olacak. Tek oyundan gideceğiz bundan sonra. Ya hak. Allah'ım sana geliyorum ya. Çok güzel oldu bu. Kurtart bakayım şunu bir. Araçlarımızı bir kurtaralım. Bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkürler. Evet. Şimdi hemen gideyim diğerini de alayım. Neydi o? Dağ Nehri. Kolomb. Kolombumuzu da bir alalım. Bir alalım hocam şunu. Bir el atalım bakalım. Ben bu arada video çekmeye devam edeyim ya. Bunu hemen kenara atayım. Evet. Arkadaşlar buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsem affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda, bölümlerde, daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.